Biz bunlara üç tane cüce taklitçi diyoruz. Tek başına görürsen boyları küçük göremez. Üçünü üst üste koy. Bak işte D Y P diyorsun on iki, ANAP diyorsun on iki, C H P diyorsun beş, hepsi yirmi dokuz yapıyor. Yalnız Refah yüzde otuz yedi. İşte Allah'a şükürler olsun, görüyorsunuz ki halkımız elli sene sonra aslına döndü, kendine döndü. Şu toprakların insanları ne solcuydu ne masondu. Biz İstanbul'u fethederken, biz Viyana'ya yürürken faizden yürümedik. Adil düzenden gittik. Onların hepsi milli görüşlüydü, hepsi refahçıydı, hepsi haktan yanaydı. Allah'a şükürler olsun, elli sene ezildik, çok zulüm gördük ama kurtuluyoruz. Ne mutlu size. Bak hepinizi alnınızdan öpüyorum. Siz ne muhterem insanlarsınız ki dört Haziran günü bilerek, inanarak oylarınızı Refah Partisi'ne vereceksiniz. Sadece mezrayı değil, sadece Türkiye'yi değil, sadece bir buçuk milyarlık İslam alemini değil, altı milyar insanın hepsine adil düzeni getireceksiniz. Ne mutlu size, ne kadar bahtiyarsınız. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Vereceğiniz oyla halka hakim kılıyorsunuz. Bundan büyük bahtiyarlık olmaz. Şimdi bak, demin kardeşlerim söyledi. Geldiğimiz nokta şu. Bütün belediyeler zaten Refah'a verilmiş. Halkımız hükümeti de Refah'a teslim etmek için nefesi kesik bekliyor. Ama bu dört Haziran'ın arkasından çok sürmeyecek. Büyük seçim gelecek ve Allah'ın izniyle şu mezarda nasıl hep beraber halk refah etrafında toplandıysa altmış beş milyon insan böyle olacak. Kahir çoğunlukla refah iktidara gelecek. Faizler kalkacak, haksız vergiler kalkacak, bütün zulümler kalkacak, devlet artık gardiyan olmayacak, hizmetkar olacak, garson olacak, halkın imanına saygı duyacak, halka saygı duyacak, halk iktidara geliyor, halk. Onun için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyoruz. Bak bugünün fotoğrafları ne güzel hatıra. Şu altmış beş milyon insan zulümden nasıl kurtuldu? İşte şu toplumun onun fotoğrafı böyle kurtuldu. Meydanlarda toplandı. Biz faiz istemiyoruz. Biz gavur uşaklığı istemiyoruz. Biz zulüm istemiyoruz dedi. Hakkı istiyoruz. Adil düzen istiyoruz dedi.
Cenab-ı Allah da işte onu verdi. Böylece kurtuluyoruz Allah'ın izniyle. Bak kardeşlerim söylediler. Şimdi şu Çiller Hanım, Allah hidayet versin. Amerika'ya koşuyor, bana borç para vermeye mecbursun. Neden? Yoksa refah iktidara geliyor. Bu refahı siz tanımazsınız diyor. Uuu, bunlar iş başına gelirse dünyayı değiştirecekler diyor. Haberiniz yok sizin. Yeniden, yeniden Viyana'nın önünde İslam askerlerini göreceksiniz diyor. Allah'a şükürler olsun. İşte bu coşku onun coşkusudur. Oraya gidiyor. Bugünkü gazeteleri okuyanınız varsa görmüşsünüzdür. Şimdi hepsi zaten delikli peynire çevirmişler seçim kanunu. Ne yapsak da kanunu değiştirsek, barajları kaldırsak, sizi zalimler sizi. Siz bu barajları Refah Partisi için koydunuz, tıpkı Firavunlar gibi Nil'in ortasında kendi barajınızda şimdi kendiniz boğuluyorsunuz. Sizi zalimler sizi. Aman barajları kaldıralım, dört yüz elli milletvekili hepsini yoksa Refah alacak, biz hiçbir yerde bu barajları geçemeyeceğiz diyorlar. Kanunu nasıl değiştirelim? Aşağı koyuyorlar olmuyor, yukarı koy, koyacak yer kalmadı ki. Millet kararı vermiş, millet kararı ne yaparsa yapsınlar. Bitti, iflas ettiler. Rusya'dan daha büyük bir devrim yaşadık. Nasıl Rusya'da yetmiş yıl halka zulmeden komünizm iflas ettiyse, Türkiye'de de elli yıl halkı ezen, geri bırakan, halka zulmeden Avrupa taklitçiliği, Batı taklitçiliği, gavur aşıklığı iflas etti ve Allah'a şükürler olsun halkımız aslına döndü, kendine döndü, imanına döndü. İşte yaşadığımız büyük devrim budur. Ne kadar şükretsek azdır. Elhamdülillah. Muhterem mezarlı kardeşlerim, bu büyük değişiklik, bu büyük değişiklik nasıl oldu? Nasıl oldu bu büyük değişiklik? Eskiden bu gavur aşıkları halkı konuşturmaz, halkı ezer, halk sesini çıkartamazdı. Şimdi halk galip geldi. Neden? Çünkü Refah Partisi'nin dışındaki partilerin hepsi zihniyet itibariyle aynı partidir, tek bir partidir. Ve de bunların hepsinin üç tane müşterek özelliği var. Birincisi, bunlar bağımsız değil. Batı taklitçisi Avrupa'ya bağlı gavur aşık. Şu söylediğim gerçeği ispat için hiç ayrıca konuşma lüzum var mı? Bak şu Çiller Hanım Şu Kurban Bayramı'nda halkıyla beraber bayram yapmıyor. Fransa'ya koşuyor, Fransız askerine selam duruyor. Moskova'ya koşuyor, Rus askerine selam duruyor. Nisan ayında Çanakkale şehitlerini kutluyor. yirmi beş Nisan'da gavur karaya çıkmış, gidiyor gavur askerlerinin mezarını ziyaret ediyorlar. Bire taklitçiler, sen, sen oradaki Müslüman şehit kardeşlerimizi anacaksan, neden o gavurları denize döktüğümüz on beş Mart'ta gitmiyorsun? Neden Müslüman mezarlarını ziyaret etmiyorsun? Niye bizim şehitlerimize Fatiha okumuyorsun? Çünkü bunlar halktan kopuk. Çünkü bunlar halkın imanından, halkın tarihinden kopuk. Bak şimdi Gümrük Birliği, Avrupa Birliği diye tepinip tepinip adeta bir isteri hastası gibi her akşam televizyonda gördüğünüz gibi çılgınlık örnekleri gösteriyorlar. Ne demek Avrupa Birliği? Ey mezalı kardeşim, biz İslam alemini bırakacağız, Hristiyanlarla tek devlet olacağız, kanunlarımızı gavurlara yaptıracağız, daha iyi olacak diyor. Zannediyor ki halkımız bunu bilmiyor. Halk bunu dinliyor. Bu gavur aşıkları için sabrediyor. Nereye? dört Haziran'a kadar. O gün önüne sandık kondu mu, ya Allah diyecek bu zalimlerden elli senenin, elli senenin acısını çıkartacak inşallah. Çok aziz ve muhterem mezalı kardeşlerim, bakın Refah Partisi'nin dışındaki partilerin hepsinin diğer bir müşterek vasfı bunlar faizci. Faizci olmuş da ne olmuş? Onun için biz burada işsiz kalıyoruz. Onun için biz burada aç kalıyoruz. Allah'ın bütün bu nimetlerine mukabil. Onun için geri kalıyoruz. Onun için geçim sıkıntı çekiyoruz. Çünkü bu memlekette her şey faizden alınıp veriliyor. Faizler masrafa yazılıyor. Fiyatların içine giriyor. Sen şuradan gidiyorsun Bilecik'ten ekmeği. Herhalde altı yüz liraya alıyor, altı bin liraya alıyorsun. Evet, halbuki bu altı bin lirayı öderken üç yüz gram ekmeğe iki bin lira içinde sana faiz ödetiyor. iki bin lirada haksız vergi ödetiyor. Seni eziyor bu faizcilikten. Ayrıca biz burada konuşurken o para basma makinalarını çalıştırıyor, senin cebindeki parayı çalıyor. Ayrıca emirle paranın değerini değiştiriyor, seni eziyor. Ayrıca bak şimdi belde oldunuz, buraya bankalar koşup gelecek. Sana yardım için değil, hırsız çalmasın diye paranı koyarsan senden alıp İstanbul'daki holdinglere götürüp şampanya parası diye vermek için. Bunların düzeni bu.
Onun için bak, önce, daha önce Mezra'da D P'ye oy vermiş kardeşlerimi tebrik ediyorum. Çünkü biz Refah'ı destekleyeceğiz dediler.